Sevgili YouTube, sevgili Twitch, hoş geldiniz. Evet, son videolarından, yani Elden Ring final videolarından şimdi ikincisini göreceğiz arkadaşlar. İkinci finali. Ve bunda Ranni'yi çağıracağız. Ranni'nin o kadar görevini yapmıştık. 60 bölüm önce belki ya da 70 bölüm, bilmiyorum, bayağı oldu. Bayağıdır görmemiştik Ranni'yi. Aa, armor'u değiştirmeyi unuttum. Neyse. Bir dahakilerinde armor'u değiştiririm. Hep farklı bir armor'la bitirelim.
The battle is over, I see.
Savaş bitti gördüğüm üzere diyorum. Marika hiç sevmiyordu Ranni. Genel olarak Two Finger'ları sevmiyordu yani. Ve Elden Beast artık yani neyse o. Elleri neyle bağlı ya? Gerçi dol değil mi bu?
I do solemnly swear
Yemin ediyorum diyor.
to every living being and every living soul.
Tüm yaşayan canlıya ve tüm yaşayan ruhlara.
Now cometh the age of the stars.
Artık yıldızların çağı geliyor.
A 1,000-year voyage under the wisdom of the moon.
1000 yıllık, binlerce yıllık bir yolculuk.
Here beginneth the chill night that encompasses all, reaching the great beyond,
Ayın bilgeliğinin altında. Soğuk gece başlıyor diyor burada. Öteye uzanan.
into fear, doubt, and loneliness, as the path stretcheth into darkness.
Korkuya, şüpheye, yalnızlığa. Yol karanlığa gittikçe diyor. Yepyeni bir çağ başlattık Ranni ile. Moon God, Moon Goddess.
Well then, shall we?
Konsortuyuz tabii biz artık. Elden Lord olarak onun. Ama bambaşka bir çağ artık. Hani Elden
My fair consort eternal.
konsortum diye. Hani şeyi falan bıraktık ya. Artık Earth 3 falan çağ tamamen bitti. Elden Beast'in falan çağı. Age of the Stars. He, ilginç bir son. Çok farklı bir son. Ötekilerinden yani. Hani Golden Order'dan tamamen bağımsız yani çünkü.
Güzel. Evet arkadaşlar, bir final bölümünün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer desteklemek istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı da unutmayın. Gelecek finallerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.